Hepinize tekrardan hoş geldiniz. Ben Çekici. Bugün sizlerle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görüşürüz bir Captain Tsubasa Zero'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi geçen bölümde Misugi Reis ve Wakabayashi'mizi çıkarmıştık. Forvetler zaten çöp gibi, o yüzden geliştirmedim bile. Hemen bir transfer atacağız. Gördüğünüz gibi 7000 DB midir nedir artık, işte ondan kastım. Zaten 3 gün var bitmesine. Son 2 tane step kaldı. Bir dakika. 3, 4 ve 6. stepte garanti 3 yıldız oyuncu veriyor. Burada da şans gibi bir şey işte, verme şansı ama galiba bu stepte vermeyecek. Bir dahaki stepte verecek ki aynen öyle. Ben yine de bir şansımı deneyeceğim. Böyle yapınca daha çok şansınız oluyor diye biliyorum. Yok, gelmedi şimdilik. Galiba <laughs> gelmeyecek. Evet, gelmedi, gelmedi, gelmedi. Çok iyi. Haydi. Haydi. Son step, ben bir 4000 1000 daha kasmıştım. Normalde 6000 olunca atacaktım. Ne oluyor lan? Garanti demişti. <laughs> İnşallah. Da geçen şeylerde şey çıkmıştı ilk başta, işte top falan filan animasyon gelmişti. Bunda gelmedi. Allah Allah. Acaba normal dandik SSR'larda, yani 3 yıldız oyunculardan verecek yoksa güzel oyunculardan mı diyeceğim. Hayır, verecek mi onu da bilmiyorum. Garanti diyordu. İnşallah kandırılmamışızdır dedim. Ne çıktı? Bu kim? Oo, yeni oyuncu lan bu. Sano mu? Yeni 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 bu. Bu yılın. U15. Allah Allah, bu yeni forma değil mi lan? Buradaki şeyler, grafikler biraz kötü ama. Üf de Takashi mi lazım bunun için? Takashi lazımsa olay çıkarırım. Umarım lazım değildir. Sano Reis be, neler yaptın da bir tane daha mı atabiliyoruz? Ha, yeniden başlıyor. Ha, kasabilirsem atacağım valla. Da çok iyi oldu lan. U15. Bu başka forma bu arada. Bir dakika lan, aynı forma mı değil mi? Oğlum tam olarak göremiyorum ki bunu. Oyuncuyu göremiyorum da neyse, Sano çıktı. Çok iyi. Nerede abicim Sano? Sano değil mi? Sano mu lan bu, ismi nerede yazıyor? Allah Allah. Aynen aynen. Akrobatik falan diyor galiba.
Ne oluyor lan? Çıkaramıyorum bunu buradan. Oğlum çıkarsana şunu. Ha, Sano evet. Kaç? Oha, hiç geliştirmeden bir de daha yüksek çıkıyor. Point falan çok iyi. Hemen seni en önemli forvet yapacağım Sano'cum. Hiç merak etme. Bana bir tek Jito defansı olarak çıktı da o da işte çok şey yapmıyor defansta. Defans değil, çalım abi. Adam çalım atıyor komple. Hemencecik Sano'cuğumuzu bir güçlendirelim. Haydi Sano. Haydi Sano. Sano'ya 40 level yakışır değil mi? 41 hatta. Training diyeceğiz Sano'ya. Training. Bir tane daha training yapalım Sano'cuğumuzu. Değil mi? Hak ediyor çünkü Sano. Ne oluyor lan? Bir tane daha training yaptık Sano'yu. Bir tane daha mı yapacağız? Ha yok, yeter bu kadar. Zaten daha fazla da olmuyor. Ability basabiliyor muyuz? Basabiliyoruz. Bastım gitti lan. Sano Reis. Tamam, skip skip skip, 3 saat animasyon var. Kaç K oldu takım? 157K. Bayağı iyi. Şimdi ben bu Sano'ya, bir dakika, bu şut mu? Combination play. Kiminle yapıyor bunu? Takashi mi lazım illa? Ha, Takashi ve Sano. Bende Takashi var mıydı lan? Bir dakika, inşallah vardır diye düşünüyorum. MF oynuyordu. Yok. Takashi yok. Allah belanı <laughs> vermesin Takashi. Neyse, Sano'ya bir şut eklenir değil mi? Evet. Sano'ya bir şut ekleriz. Sano'nun kasılı şutu yok muydu lan bende? Bir level, level 1. Bunlarda level bile farkı yok yani, değil mi? Hiçbir fark etmiyor. Aynı şut zaten. Şimdi gidip bir şuradan bir Takashi'yi alacağım. En dandiği de olsa alıp orada Ellesit Pierre'in yerine koyabilirim orada. Ellesit Pierre'in yerine MF Takashim Savadam. Bunu açabiliyoruz değil mi? Ama daha güçlü kartı vardı ben Takashi'nin. Daha güçlü derken yani geçtim galiba ben orayı. Nerede? Aha işte burada Takashim Savadam. 120 mi? Oha. Oğlum ben buna bir dakika, ne özelliği var bunun? Altından mı? Ama açık bile değil.
Bak işte orası kötü oldu. İyi, şimdilik dandik Takashi ile başlayalım. Nerede Takashi? Hayda, videoyu ne için başladık? Nasıl gidiyoruz yani, değil mi? Bir garip oldu da neyse, bunu hemen bir burada tokatlayıp geçelim. 157K Genzo reisimizin kaptan olduğu bir takım da Takashi olmadan olmaz abicim. Takashi olmadan Sano'yu ne yapayım, değil mi? Mantık olarak. Üf, direkt. Oğlum hiç özel şut falan kullanmadık. Direkt attık golü. Sano. Bakalım kaç K vuracak? 14 17K. Güzel yani, idare eder. Çok böyle ultra güzel bir seviyede olmasa da idare eder. Yani bir Misugi olmasa da idare eder. Değil mi? Attık çalımları ve Misugi reisimiz de 7K'lık çalımını atıyor. Kime attı? Matsuyama. Üf. Kaç? 23K. Oğlum bu kart nasıl şeyden Rising Sun U10 U15 mi ne işte o Sano'dan daha iyi olabiliyor. Onu da anlamıyorum bak. O da ayrı bir konu zaten. Geçen yaptığım Zero videosu bayağı iyi ilgi almıştı. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum ve 78K'lık Genzo SGK keçini kullanıyor. Reis ya reis. Üf, 16K çalımı olan bir Jito. Kim attı? Oy, Misugi reis. 21K. 39K yani şut görmek istiyorsanız Misugi tam sizlik yani. Yani öyle ultra seviyede olmasa da takımın en iyi şutçusu şu anlık Misugi reis. Ama başka bir forvet daha iyi olurdu. Örneğin Nitta falan manyak olurdu yani. Nitta'yı da severim yani. Pudralı dişli. Tamam, bitti maç. Buna ne yapsak acaba, sonra mı devam etsek? Hani video falan bittikten sonra mı kassam? Bu arada Zero'ya da bayağı sardım. Seviyorum Zero'yu. Aynen öyle, seviyorum. Zero videolarda gelecek. Evet, hemen şunu şöyle bir şuradan ticket'ları falan basıp alalım. Ve bu arada buradan ticket basmamıza rağmen ticket konusunda karlı çık. 2 tane basıyoruz, 3 tane ticket alıyoruz. Yani öyle de matematiksel bir adam bu. Kimi veriyor bize? 50 tane DB gibi bir şey. Evet, şimdi dünyanın en çileli şeyine geçiyoruz. Şuradan takımı düzenle. 65K takım ne ya? Abicim 65K takım ne? Dilenciye sadaka mı veriyorsunuz? Ne oluyor?
Sano Reis. Matsuyama Reis. Misugi Reis. Sonra kimi alıyorduk lan? Defansa Galavan. Sonra Jito'nun yerine başka bir Jito. Heh, Jito burada. Sonra Schneider sen şöyle. 157 kaydık değil mi? 157. Kayını nasıl oluyorduk? Allah Allah. Bir dakika, şunlara bir de ek skill eklemek lazım. Hayda. Bunda bir şut vardı. Evet, çok güzel. Ekle buna şutu. Sende bir de pas vardı reis. Aynen. Pas. Nerede, at gitsin bunu. Bir dakika, yanlış pas aldım galiba. 10 level'dı benimki. Ha, sharp pas daha mı iyi? Evet. O zaman ben bunu alıyorum. Evet. Teşekkürler, teşekkürler. Misugi Reis'e bir çalım yakışır. Dribbling. Şunların hiçbirini alamıyorum değil mi? Kötü oldu. Bir dakika, bu da mı dribbling? Allah Allah. Ne garip insanlar var. Okey. Sonra Tsubasa'ya bir tane şut. Neredeydi shooting? E zaten driver yok mu bunda? Bir dakika lan, driver var değil mi? Evet var. Niye yeniden driver'ı çıkarıyorsun ki bana? Sano'ya şutunu ekleyelim hadi çabucak. Sano Reis'e şutunu ekledik. Sonra Schneider zaten Allah'ından belasını istiyor. Aynen unutmuşuz. Pierre Reis. Pierre. Ellesit Pierre. Ama yine 155K'da kaldık da biliyorum galiba. Şuradan Tsubasa'nınkini yerine. Nerede lan benim Matsuyama'm işte burada. Tamam. E şimdi defans. Defans. Abicim bunları bana yaptırmayın ya. Oyunun mantığını sevmiyorum. Bir de online falan da yok burada. Online olsa daha bir severdim bunu. Bir dakika lan, ne oldu? Online falan da yok. Öyle daha da kötü oluyor oyun da neyse. İdare ederiz yine. Bence bir online gelmesi lazım buraya. Bir online mod yakışır. Tamam, bitti. Zaten Schneider falan da Allah'ından belasını bekliyor.
Evet, güzel başladık. 147K bir Gino Hernandez var kalede. Gino Hernandez'in şimdi içinden geçeceğiz. Orasını hiç merak etmeyin. Gino Hernandez parçalandı zaten. Ne oluyor lan? Aha. Bondlar montlar galiba az önce çıkan şeyler. Oha, ne oluyor? Nito mu? Aa, Wakashimazu. Zaten direkt Wakashimazu'nun enerji gitti. Değil mi? Wakashimazu'nun enerji pert. Güzel çalım attı galiba. Evet. Bir tane de <laughs> Margus'la vurduk. Vurduğumuz adama bak. Kimde şu an? Pascal. Kim lan bu? Ne oluyor lan? Çok güzel bir pas attın. Oy. Oğlum, dribble için bunu mu kullanıyoruz gerçekten? Kim attı? Misugi Reis. Wakashimazu, topu içeriden alabilirsin. Teşekkür ediyorum. 33K şutu kurtarmak senin ne haddine Vakaş. Ha Vakaş. O ne, oradan mı vuruyor lan? Oha. Oğlum, orta sahadan sen 81K'lık Genzo'ya gol atacağını mı düşünüyorsun? Deres. Oğlum, niye autoda? Ben de diyorum niye ben oynayamıyorum? Otomatik. Oo, Sano galiba. Galiba. Nitta. Sen mi bana gol? Oo, 28 koştu. Ama 52K'lık bir Genzo'ya hiç kimse atamaz şimdilik. Yani benim oynadığım ligden hiç kimse atamaz. Şimdi bir onların kalesinin zaten enerjisi bitmiş, %47K'lık. Dinlendi mi? Evet, %60, bizimki %83. Alın topu çocuklar, haydi. Oğlum hayda bas. Oy, tek elle kurtarışı var ya, beni <laughs> benden alıyor. Ne yapalım kiminle? Tamam neyse. Matsuyama ile bir fantazi yapalım hadi Matsuyama. Ne oluyorsunuz AQ? Sen nasıl kap offside'a düşürüyor ya bir de. Nereye verdin topu şu anda? Evet, Genzo'ya atmış. %1 enerji falan <laughs> harcattınız. Teşekkürler. Soda alırsın onu. Adam alasın sen soda. Sen adam alasın soda. Ne oluyorsunuz oğlum? Kime atıyorsunuz topu? Jito, adam alasın sen. Vur oğlum sırtına. Sen hayırdır lan ha, benden top alıyorsun. Hayda. Bizim Misugi mi? Yok. Aa evet, bizimkiymiş. Attım Matsuyama'ya. Kaldırdık kafayı, koydu Matsuyama. Oho, 2K'lık bir Vakaş sadece topa bakar zaten. Matsuyama'm seviniyor. Golünü atıyor.
Oğlum zaten siz kimsiniz ki beni yenersiniz? Kimde şu an top? Makoto Soda. Pascal. Hadi lan Sano'yla vuralım, yeni transfer. Oğlum maç bitti ya. Sano'yla bir tane daha vuracaktım da neyse. Genzo adamsın sen, adam. Seviyorum lan seni Genzo. Bayılıyorum sana. Maçı kazandık diyor falan filan, yalakalık yapıyor işte. Ama işte Zero'nun Club'dan ayıran tek şeyi online mod falan da filan da işte öyle şeyler. Bu da online yerine geçebilir aslında ya. Sonuçta başka adamlarla oynuyorsun. İyi güzel, rakipte hiçbir şey yok. Mid team kurmuş galiba. İçinde bir iki Arjantinli var. Kim bu? Sano. Abo Sano ne yapıyorsun? Gerçi çalım falan da yok bunda. Takashi'yi çıkarmam lazım, %1 milyon. Jito artık alanda vur sırtına. İki tane ayu, iki tane hayvan çarpıştı orada. Margus vurdu. Wakashimazu yumrukluyor mu? Üf, direkten gücünü aldı. Bunların direkleri niye dörtgen? Sorabilir miyim? Oo. Düşürüyormuş ha. Yok artık Ellesit Pierre yani. Artık Galvan yaparsın şimdi değil mi? Bir top al ya. Aynen uçur. Jito Reis. 16K çalım. Defansla. Kime attın? Uy Sano. Üf. Kaç K gelir lan bu şut? 15K, 20K'ya çıkar. Hatta 28K üf. Wakashimazu keşke baksaydın, sadece baka kalsaydın topa. Kaç enerjisi kaldı lan bunun? 77 ne ya? Ben topa dokunmadım. 84 olmuş. Bu iki tane özel kurtarış yaptı. Ne oluyor lan? Kim vurdu? Bir, 12 vurdu değil mi? Brederes 5K'lık şutunla 80K'lık Genzo'ya gol atacağını mı zannediyorsun? Üf, manyak bir şey ya Genzo. Hadi lan vur gitsin Misugi reisimle. Onun düşürdüğü anca bizi kaldırır. Biraz saçma bir laf oldu da olsun. Aferin Ellesit Pierre, aferin. Çok iyi bok yedin şu anlık. Hayda hayda, niye bitiriyorsun hocam? İzin verseydin ya. Kimdi lan? Ha, Misugi ile içinden geçerdim. Oy. Üf, orta sahadan. Gelişine koydu.
Senin düşürdüğün bizi kaldırır demiştim değil mi Vakaş? Ha? Ama işte buranın da mantığı çok iyi. RNG falan yok. Statları zaten gözünün önüne koyuyor değil mi? Gözünün önüne koyduğu için de ak şey kara şey belli oluyor. Club gibi değil yani. 26K'lık Genzo'ya 19K'lık bir şey gol atamıyor. Kim Kluivert gol atamıyor. O öyle değil. Club'ınki saçmalık ötesi. Kimdi? Oy! Drive shoot'u da. Gol atamaz mısın lan sen? Oha! Wakashimazu topu tekmeliyor. Evet, tekmeliyor sadece o kadar. Keşke Matsuyama ile vursaydım ya. Tsubasa daha middle bebesi burada. Oğlum lan orta sahada offside'a düşen tek insan. Şut mu vurdun gerçekten? Tek elimle yakalarım lan. Seni aşağılarım. Yine özlü sözümüzü söylüyoruz. Senin düşürdüğün bizi kaldırır. Hadi lan vay gerizekalı Pierre vay. Oğlum sen kimsin Jito'ya karşı geliyorsun? Harbiden ya. Ama işte tek elle yakala yakala yakala. Ops. Gözlerini bile kapatıyor. Daha zor olsun diye. Bitti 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 bitti. Yine iki tane attık. Genzo reisimiz Adidas sponsorluğu eşliğinde maçı bitiriyor. Bitti. Kazandık. Videoyu da burada bitirebiliriz. Zaten burada bizi yenecek hiç kimse yok. Kalede Hayvan Ayu var. Ayu. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.